Değerli izleyenler, gözlerden kaçan bir husus var. Hepimiz Rusya'ya odaklanmışken aslında Rusya'nın da korktuğu başına geliyor. İran'daki ekonomik göstergeler iyice, evet değerli izleyenler, kötüleştiği gibi Amerika'nın özellikle Özgürlük Ateşi adı altında İran'da yeni bir tablo oluşturacağı açık. Biden'ın İran ile nükleer müzakerelere başlama oyunu aslında İran içerisinde pembe bir devrimin yapılmak istenmesi. Bunun gerçekleşmesiyle birlikte İran çatırdamaya başladığında 45 milyon Türk'ü nasıl tutarız heyecanı ve telaş içindeler. Karabağ Savaşı'nda Azerbaycan'ı destekledikleri için oradaki Türk kardeşlerimiz tutuklandılar. Ve ikisi bayan değerli izleyenler. Bu kardeşlerimizi niçin tutukladılar? Tekrar söylüyorum. Sokakta gerçekten hareketlenme var. Özellikle gazetecilik ruhuyla olayları takip eden, evet Azerbaycan'daki iki bayan kardeşimiz de tutuklananlar arasında. Bakın, iyi duydunuz değil mi? Tek suçları kardeşlerini kendi milletlerinden olan Azerbaycan Türklerini desteklemek. Ey kardeşlerim, İran'a sesleniyorum. Bu gazetecileri, bu sivil vatandaşlarımızı acil serbest bırak. Türkiye'nin hiddeti ve şiddeti, Türk insanı hiddeti ve şiddeti seni bulur İran. Ruhani, derhal serbest bırak. İran'a şunu söylemek istiyoruz. Özellikle Ermenistan'ın askerlerine başsağlığı dilediler ve Ermenistan askerleri için evet şehit dediler. Onların bu yaptıklarına karşılık artık nasıl bir yüzle geliyorlar Azerbaycan'a anlamak mümkün değil. Ama şu husus var ki Turan hareketinde özellikle askeri işbirliğinin güçlendirilmesi İran'dan şu anda özellikle koptu gibi görüyoruz. Fikren ve zihnen koptular İran'dan kardeşlerimiz, olması gereken oluyor. Tebrizimiz bambaşka. Tebrizimiz evet bizim bir şehrimiz. Bize ait bir şehir. İşte o topraklar Türkistan'a katılacak. Azerbaycan büyük olacak. Azerbaycan zengin olacak. Azerbaycan geleceğe yön veren devlet olacak. Azerbaycan artık Rusya'nın öyle kaşını gözünü büyüterek veya kaşını gözünü oynatarak baktığı bir devlet olmayacak. Çünkü Azerbaycan sahadaki çarpışmaları asil halkıyla dünyada örnek bir ülke. Evet, bu kardeşlerimizin hakkı ligin en üstü değil mi? Pak yüreklerin hakkı, tertemiz yüreklerin hakkı en yüksekler değil mi? Ey güzel millet, sizin o güzelliğiniz, sizin o içtenliğiniz asla ve asla karşılıksız kalmadı.
Askeri zaferlerle elde ettiğiniz başarı, bu ninelerimizin o askerlerin ayaklarına öpmeye eğilmeleri, işte bu ruh bizleri geleceğe taşıyacak. Cennet annelerin ayakları altındadır. Bizim onlara saygımız çoktur. Ama onları sevindirmek, onları sevinç gözyaşlarına gark etmek de bizim hakkımızdır. İran korkmuştur. Azerbaycan askerinin karadaki savaşı unutulmaz bir savaştır. Türk'ün, evet Oğuz Türk'ünün o şanlı savaşına tarih kitaplarına geçecek bir karedir. Bu resimde gördüğünüz kardeşlerimiz tutuklular. Türk kardeşlerimizi İran korkakça tutuklamıştır. Onlara özgürlük talep ediyoruz. Onların her birine yapılan muameleyi ve bu yaptıkları haksız tutuklamaları kontrol ediyoruz. İran'ın yaptıklarından rahatsızız ve Güney Azerbaycan'ı daha da hiddetlendiren bu tutuklamaların derhal sona ermesi için serbest kürsü olarak çağrı yapıyorum. Buradaki kardeşlerimiz asla yalnız değildir. İran'ı uyarıyoruz. İran'ı şiddetle uyarıyoruz. İran'a gerçekten kesin ve kat'i uyarılarımızı yapıyoruz. Büyük Turan bambaşkadır. Türkiye bu konuları, özellikle İran'ın keyfi tutuklamalarına asla müsaade etmeyecek. Dünya da müsaade etmeyecek. Ama Türk hiç müsaade etmeyecek. Bütün, bütün dikkatimiz bu kardeşlerimizde İran. Bütün dikkatimiz. Değerli kardeşlerim, aktivistler de var içerisinde. Açlık grevine başlamışlar. Lütfen kendinize o kadar zulmetmeyin. Bir şekilde sizin çıkmanız için buradan sesleniş yapıyorum. Sizlerin sesi oluyorum. Bütün dünyaya sesleniyorum. Bu kardeşlerimiz İran'da haksız bir şekilde, hukuksuz bir şekilde İran'ın o basit ajanlarının jurnallemesiyle tutuklandılar. İran'ın bu basit ajanları bu kardeşlerimizi haksız yere tutuklattılar. Derhal bu kardeşlerimizin serbest bırakılması için İran makamlarını şiddetle uyarıyoruz. Yoksa bu ateşin önünü alamazsınız. Buradan ikaz ediyoruz. İkaz ediyoruz. Tahran, İran yönetimi, Ruhani, kesinlikle uyarıyoruz. Bu kardeşlerimizi derhal serbest bırakın. Hiç kimseye zararı olmayan bu iyi insanları serbest bırakın. Yolda yürürken karıncayı ezmekten bile itina eden bu kardeşlerimiz serbest bırakınız.
Haksız ve hukuksuz tutuklamalar, tekrar ediyorum. Ateşi büyütür İran. Sakın ve sakın bu kardeşlerimizin saçının teline bir zarar verme. Yoksa bu ateşin önünü alamazsın. Türk insanına orada zarar vermeye kalkıp da katliam yapmaya çalışırsan İran, Türkiye'nin demir yumruğunu karşısında bulursun. Bunu bir kere bilmenizi istiyoruz. Çünkü İran hiçbir zaman Müslüman ülkelere dost bir ülke olmadı. Dost olsa bu kardeşlerimizi sırf Türk oldukları için, sırf Türklüğe sahip çıktıkları için tutuklamaz. Ama yaptılar. Ama bu haksızlığı yaptılar. Sayın Cumhurbaşkanımız bir şiir okumuştu. Bu şiirde yapılan bir ayrılığa, halkların birbirinden ayrılmasına, özellikle Azerbaycan Türk'ünün yaşadığı bu derin acıya tercüman olmuştu. Evet, o nehrin ayırdığı, o akarsunun ayırdığı gönüllere evet gönül koymuştu. Bu akarsuyun ayırdığı gönüllere seslenmişti. Bu akarsuyla bu milletin kalbinde ayrılık tohumu ekenlere gönül koymuştu. Bunu demek istiyorum. Türk milletinin ayrılışına isyandı Sayın Cumhurbaşkanımızın dedikleri. Ve Tebriz'i düşünmekti, oradaki Türkleri düşünmekti ve bütün dünyayı oradan haykırmaktı. İran'ın paniği yersiz. Oradaki Türk kardeşlerimiz asla ve asla İran'ın baskıcı ve dikta rejimi altında yaşamaya layık değiller. Onlar güzel bir demokraside yaşamak istiyorlar. Azerbaycan'ın bir parçası olmak istiyorlar. Türkiye'ye yakın olmak istiyorlar. Türkiye'ye gidip gelmek istiyorlar. Çünkü onlar bir Türk kimliğiyle, Türk vatandaşı olarak, Azerbaycan'ın Türk vatandaşı olarak Türkiye'ye gelmek istiyorlar. İran'ın vatandaşı olarak değil. İnşallah özgür bir ülkede yaşamaları umuduyla. Ama Türkiye'nin de Pakistan'ın da bir hedefi var. Gerçekten söylüyorum, bu güçlü Türk nüfusunu bir an önce toparlamak. O zaman Rusya'nın vay haline vay. Ama Tebriz'in ateşi işte Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Sayın Aliyev'in zafer konuşmalarında, Sayın Cumhurbaşkanımızın konuşmalarında saklıdır. Türk dünyasına selam çakmıştır Sayın Cumhurbaşkanımız. Teşekkürler Sayın Erdoğan. İnşallah Türk dünyası birleşecek, Azerbaycan çektiği sıkıntılardan kurtulacak, Dağlık Karabağ'da bir an önce kurtulacağız. İnşallah. Evet, sözlerimi bitirirken Kara Ocak bir daha yaşanmasın bu ülkelerde. Kara Ocak, Rus soykırımı, evet Rusların yaptığı soykırım, Türklere yaptığı bu soykırım son bulacak inşallah. Hepimiz hazırlıklı olmalıyız. O yüzden Türk dünyasındaki askeri hazırlığı sizlere bu yayınlarımda anlatıyorum. Tedbirsiz değiliz. Ama Tebriz'i unutmadık. Tebriz'i unutmadık. Tebriz'i unutmadık. Anlayın siz ne demek istediğimi. Görüşmek üzere değerli kardeşlerim.